Evet. Geliyor. Geliyor. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle Far Cry dört çekeceğim. Arkadaşlar, e, Far Cry dörtün bu kaçıncı bölüm biliyor musunuz? Dördüncü bölüm arkadaşlar. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, abonelerinizi unutmayalım arkadaşlar. Unutmayalım. Unutmak yok. Unutkanlık yok. Unutkanlığa gerek de yok. Boş verin. Unutmayın. Girin. Arkadaşlar, sizle beraber e, bugün sizlerle dediğim gibi e, bir video çekeceğim. Kiratın dağlarına, kiratın dağlarına, kiratı yemişem, kiratı yemişem, kiratla, ne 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 ne, kiratla. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Nereye nereye gideceğiz yani bilmiyorum şu an nereye gideceğimizi. Ee, hatırlamazsınız, burada kalmıştım. Hatırlamazsınız. İzlerseniz hatırlarsınız arkadaşlar. Oo abi A K kırk yedi. Aa, oğlum ne kadar, oğlum tövbe tövbe yürü git. Salak. Kiratın dağlarına kiratın. Kardeş ne oldu? Sorun mu var? Film. Ne lan? He, film şeydi lan. Şimdi arkadaşlar Allah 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 diye koşacağız. Araba bulabilir miyiz? Arkadaşlar. Ay unuttum nasıl açıldığını haritanı. Arkadaşlar nasıl açılıyordu arkadaşlar mı? Heh, böyle şey yapılıyordu. Arkadaşlar şimdi nereye gideceğiz? Buraya gideceğiz. Ee, waypoint koyalım. Çıkalım bakalım. Şimdi waypoint'te biz oraya gireriz. Allah Allah Allah. Arkadaşlar çok güzel değil mi şuraya? İpini. <laughs> Arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu arada gidelim mi şeye? Ee, gidelim bir gidelim yani. Arkadaşlar e, burada inelim. Ya ben arkadaşlar şimdi evet. Buradan çıkalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada beğeninizi, yorumlarınızı yapmayı unutmayalım. Ee, bayağıdır video gelmiyordu. Dün de bir video geldi. O da çok güzeldi. Şimdi dayı Allah. Oha! <laughs> Oha! Şimdi buraya girelim. Nereden giriliyordu la buraya? Oğlum oyunu full unutmuşum lan. Ben silah değiştireceğim. Silah nereden değiştiriyoruz babla?
Oh oh oh. Oh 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 oh. Şimdi bu satın almaktı. Girelim bakalım, buradan bir satın alalım kardeş. Neymiş bakalım. Şu M dörde belki yok, kilitli. Arkadaşlar kilitli olmayanlardan çok mu pahalı? Evet. Böyle güzel bir şey olsun da hepsi kilitli ya. Arkadaşlar. Şu olabilir mi? Yok, füze lan. Füzeyi ne yapayım? Şu Ankara Sivri çok güzele benziyor da yok. Kilitli olmayan yok mu ya? Lan. Unuttum şimdi ha. Şey, modifiye. Tamam, aldık. Nasıl modifiye ediyoruz? Boş verin. Çıkalım. Hadi bay bay, hadi bay B'ye, hadi B'ye. Şimdi gidelim bakalım. Ne diyorsun lan? Koş. Deparat. Koş. <laughs> Sanki Minecraft oynuyor, zıplayarak koşuyor. Neyse binelim. Hadi bakalım Demet Akalın. Hadi hadi bakalım Demet Akalın. Allah. Allah cezanı versin, Allah seni alsın. Heh tamam. Şundan gidelim bakalım. Bu ne lan? Tabela var. İstanbul yolcu. <laughs> Ay. Burada Kirat diye bir yer var mı lan? Çok merak ediyorum. Google'dan bakacağım videodan sonra. Siz de bakın ha, Kirat falan. Aha. Arkadaşlar bu arada G T A beş serisi gelmedi. Hala gelemiyor. Ee, şu an PlayStation'ca götüreceğim ama zamanım olmuyor. PlayStation'ca götürüp onu şey yapmam. Allah cezanı. Onu baştan başlatmam lazım G T A beşi arkadaşlar. Ananı satayım. Oğlum yürü ya. Ağaca vurduk ya. Ağaç gibi duruyorsun orada. <laughs> Ya Allah. Arkadaşlar ya. Özlemişim YouTube'u. Vallahi bak çok güzel. Çok güzeldi. Konuşmayı da unuttum anasını. Arkadaşlar bu arada YouTube'a başlayınca böyle bir konuşmanız gelişiyor lan. Bayağı cümle kurabiliyorsunuz. Çok çeneniz açılıyor, anlıyor musunuz? Arkadaşlar o yüzden YouTuber'ların neredeyse hepsi çenesi açık. Bazıları dilsiz gibi böyle yazı yazıyor mal falan. Allah korusun hiç kimseye şey yapmasın ama yine de neyse yani. Ay ne uzun yolmuş lan. Git lan artık. Şu mavi şeyler ne lan? Oğlum gidene kadar on beş dakika geçti lan.
Lan yürü yürü. Lan oraya nasıl gidebileceğiz? Gideceğiz şimdi. Buradan mı gideceğiz? Kesin buradan gideceğiz. Yani başka gidiş yok. Ben şu an ne yapacağımızı <gasps> Ananı, gizli görev mi lan bu? Allah. Stop. Şu yukarıdan hepsini indiremez miyim ya abi? Gizli görev ya. Ya ben gizli olamıyorum ki anasını. Ha şurada ok var lan. Arkadaşlar bu bir dahaki bölüme kalır büyük ihtimalle. Çünkü çok çok şey yani zor. Büyük ihtimal şu arkadan dolanıp da şey yapabilirim ama arkadan dolanmak da biraz mantıksız geliyor bana. Çünkü orada askerler var. Arkadaşlar. Şöyle baktığımızda ee, arkadaşlar bilemiyorum ya. Şunları böyle zoomlayalım da şunlara işaretleyelim yani. Yoksa olmayacak arkadaşlar yani. Şunları işaretlesek iyi olur. Bayağı iyi olur arkadaşlar. Aa. Abi ya çok kötü. Bayağı da ananı. Hayır hayır hayır. Hayır. Hayır görünmedim. Hayır yokum yokum yokum. Yokum abi yokum. Ya. Ya arkadaşlar ya ama olmaz ki ya. Aman. Öf kirat öf. Kiratın dağlarını, kiratın dağlarını. Arkadaşlar ya. Olmuyor. Bu arada sekiz dakika olmuş, dokuz dakika geliyor. Evet. Şurada, aa! Burada tırmanma yeri varmış lan, hiç fark etmedim. Oha. Ne yapacağım oğlum ben burada? Aa bir dakika bir dakika, hayır bırak. Bırak bir bırak. Burada ok vardı, oklar nerede? Ok vardı. Lan burada ok vardı. Neredeydi lan oklar? Kabak oldum şu an.
Şu an ha oraya çık oğlum ya. Desene ya. Desene ya. Tırman lan. Arkadaşlar tırman tırman. Arkadaşlar tırman artık. Oha şuradan şuraya gidebiliyoruz lan herhalde. Gidebiliyoruz mu? Şuraya tırmanacağız. Bir ihtimal. Evet. Oradan nereye tırmanacağız? Hay tüküreceğim ya. Oğlum ne yapıyorum ben? Tırman tırman tırman. Tırman lan şuraya. Tırman artık. Heh, tırmandı arkadaşlar. Gidelim. Bu bölüm büyük ihtimal e, yarına e, bir dahaki bölüme kalacak arkadaşlar. Çünkü olmayacağı benziyor. Çok zor çünkü. Lan bunun kurşunları nereden alsın lan? Evet. Arkadaşlar şimdi bunları böyle e, zoomlayarak işaretleyelim bakalım. Şunun içerisinde yok galiba. O adam oradan geliyor. O adam bizi gördü zaten. Zaten şu an önceki şeyinde o adam bizi gördü. O zaman ne yapalım? Orayı mı şey yapalım? Büyük ihtimal buradan gideceğim ama buradan gidince de şu mal adam görecek. Ona şu an sıkamam çünkü şurada da adam var. Onları da işaretleyelim. Çok zor ya. Zor zamanlar yaşıyoruz arkadaşlar. La git artık. Vuracağım ama ha. Bak vururum, yemin ederim vururum. La git. Ne işin var lan benimle? Oğlum gider misin? Kardeşim gider. Kardeşim. Piş. İyi misin lan? Git artık. İnceden gitmeye başladım arkadaşlar bu arada. Onu satayım. Ya arkadaşlar çok zor ya. Sorun değil. Bir dahaki bölüme de çekerim buraları da. Şuraya atlarsak belki olabilir ha. Şunu öldürürsek, boğazlarsak anası. Ha tamam. Şu evin arkasına gitmemiz lazım şimdi arkadaşlar. Şu an amacım o. O evin arkasında tamam. Tamam. Rahatız arkadaşlar. Şimdi bütün adamlar bir ton.
Rahatça öldürebiliriz. Fakat bunu buradan da öldüreceğim. Hadi lan, hadi lan. Arkadaşlar. Arkadaşlar öleceğim lan. Ben sende tutukluk. <laughs> Ya yürü. Aa, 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 ananı. Abi. Burada şey varmış lan. Ama olmaz. Şuradan belki ananı. Yavaş git kardeş ya. Gördün deme. Gördün deme. Gördün deme sakın. Hayır. Görmedin yok bir şey. Görmedin yok bir şey. Lan! Ah! Bir şey yok burada. Bak gidin lan tamam. Aha. Oğlum herkes çatıda lan. Ne yapıyorsun lan orada? Ne yapıyorsun lan? Tövbe tövbe. Ne bakın. Ana. La bura boşaldı ya la. Ananı satayım. Ya şu ağzıma sokayım ya. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı. Ya ama olmaz ki ya. Saçmalama ya. Yürü git oğlum. Hayır. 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 Hayır lan hayır hayır. Hayır. Hayır ağzını sıçarım. Hayır hayır. Hayır lan. Gel lan buraya. Ya. La gizlilik değil ki bunun adı amacı ya. Bir dakika bir dakika. Bir dakika çözdüm. Bunun amacı gizlilik değil. Adamları öldürtmemek. Bu video kesinlikle yarın gelecek arkadaşlar. Yüzde bir milyon. Kesin yarın gelecek arkadaşlar.
Bu save değil mi? Bu save değilse ananı. Şu an save aldı arkadaşlar. Ee, bir dakika. Save alıyorsa almıyor. Almıyor. Almıyor mu lan? Lan save bakalım. Save alır mı buradan? Save al lan, save al. Neredeydi lan o? Checkpoint nerede? Checkpoint aldım şimdi buraya arkadaşlar. Bu arada, bu arada, bu arada şu çıkışı da yapacağım. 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 Arkadaşlar beğenilerinizi, yorumlarınızı, abonelerinizi unutmayalım. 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 Oyunu kapatayım bari. Arkadaşlar unutmayalım. Kesinlikle unut. Sakınlıkla unutmayalım. <laughs> Ya arkadaşlar beğenilerinizi, yorumlarınızı ve abonelerinizi unutmayın arkadaşlar. Ee, bu emeğe karşılık yani olabilir. Şu çekim pozisyonuna bakar mısınız arkadaşlar? Şuraya koyuyorum. Buradan çekiyorum. Tripod alacağım. Zamanım yok. Televizyon burada. Ay, dırırı, dırırı, dırırı. Arkadaşlar kumandam da bu. Dandaradan. Arkadaşlar dediğim gibi beğenilerinizi, yorumlarınızı ve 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 abonelerinizi unutmayın arkadaşlar. Bye.